Olmazı bahane ederek sakın, Türk polisine el kaldırma softa. Bunlar neyin nesi iyice bakın, askere polise saldırma softa. Kimine gerçekler fena batıyor, askere polise neden çatıyor? Ajanlar, casuslar cirit atıyor, her çorbaya kaşık daldırma softa. Neler oldu neler bakar izlerim, derdimi içime atar gizlerim. Laftan anlayana benim sözlerim, sende beyin yok ki aldırma softa. Bir bilsen hakikat içinde saklı, seni uyaranlar elbette haklı. Yüce Allah sana vermiş bu aklı, aklını kimseye çaldırma softa. Dananın kuyruğu kopacak elbet, atmaca kekliği kapacak elbet. Polis görevini yapacak elbet. Sakın ola sakın çıldırma softa. Kimlere kimlere açtın alanı, biliyorum içindeki yalanı. İbadetin makbul gizli olanı, gösterişe namaz kıldırma softa. Yeter artık bu görüntü hoş değil, bunlar provokatördür boş değil. Ayaklar hareket etti baş değil, kendini herkese bildirme softa. Vakitli vakitsiz yeter öttüğün, yetmez mi bu kadar deve güttüğün? Belli değil kime hizmet ettiğin, kendini defterden sildirme softa. Eylem meylem yapma var git işine, yoksa kan değecek kurdun dişine. Onun bunun takılıp da peşine, el alemi bize güldürme softa. Onun bunun hemen gazına gelip, gariban toplumun aklını çelip, yasanın kanunun içini delip, devletin gülünü soldurma softa.
Milletin yüzüne çalmayın kara, vatanın milletin işine yara. Hakkın deryasında kendini ara, İçini fesatla doldurma softa. Alparslan anlamaz bunlar Alparslan, İpe serilir mi unlar Alparslan? Kime hizmet eder şunlar Alparslan? Saçını ellere yoldurma softa.